Merhabalar. Evet arkadaşlar, bana dediniz ki abi lütfen rica ediyorum Outlast Whistleblower oynar mısın? Yani çok rica ediyorum. Evet arkadaşlar, hiç uzatmaya gerek yok. Biliyorsunuz Outlast, Out fucking Last Whistleblower oynuyoruz. Hemen videoya geçiyoruz. Hemen. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada abi? Bu ne abi? Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar hayırdır bu? Kes.
But open your eyes.
Yarrak. Par pardon arkadaşlar, pardon pardon.
What's the matter?
Oh! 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 Tokat attı.
Somebody hit you?
Tokat attı.
Let me help.
Aa, yalıyor orospu. Ha, yirmi beşinci kare subliminal Illuminati. Param yok. Somali'de yaşıyorum. Ne diyor? E-maili gönder.
Who's in here?
Gönderiyorum gönderiyorum kardeş, rahat ol.
You three times already. There's something urgent at the engine.
Siktir git.
We need you at the front terminal.
Ya oğlum ne diyorsunuz siz? Çıkın. Oğlum biz buraya gelmemiş miydik lan önceden?
Wants to get out of the cell.
Ne oluyor? Ah! Ah! Çıplak! Sikecek bizi. Ah!
Hey, calm yourself. This is a high security.
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
Ne oluyor? Oha! Bu ağzına götüne bir şeyler soktu. Bili mi bu? Bili değil bu. Ne? Laptopunu al diyor. Nerede laptopum?
You need to exit the room, sir.
Vururum, bayıltırım seni. Ya ben bu kapıyı açtım zaten. Ne kapatıyorsunuz lan arkamdan? Nerede benim laptopum?
Somebody's been telling stories outside of class.
Ah siktir.
On the floor! Down!
Oh!
Hands where I can see 'em!
Oh! Piçler.
Clearance.
Oğlum bak. Ben bir şey yapmadım kardeşim, tamam mı?
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
Ben bir şey yapmadım. Bana suç atmayın. Ben hiçbir şey yapmadım. Şu arkada elinde silah tutan orospu çocuğunu göre...
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop.
Ne oldu şimdi, biz deli mi olduk? Ah! Walrider. Oğlum bunu öldür. Bu bize... Amına koyayım Walrider. Evet, Walrider. Beni yakalayamayacaksın. Walrider ama ayıp ediyorsun. Aha, kamera. İşte şimdi operation başlasın. Koş koş koş. Koş. Anahtar. Anahtar. Ana anahtar. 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 Abi Walrider. Saklanalım buraya ya. Kardeşim lütfen kapıyı açar mısın? Eyvallah. Adamsın lan. Bakayım sana bir. Tamam, adamsın. Ne oldu lan burada? Ne yapıyorsunuz lan? <gasps> Oh, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu kim lan? Ananı sikeyim. Bunlar kim? Kardeşim.
Ver kardeşim. Ananı sikim ver. Kardeşim bak şimdi. Ben hümanist bir insanım. Benim önümde böyle şeyler yaparsan senin ananı s- Tamam kardeşim. Giderim. E git diyorsun, çekilmiyorsun. Aferin kardeşim ya. Ananı sikim. Ya senin ben haysiyetini, anneni. Siktir git. Nereye gideceğim lan? Oğlum bu deliler çoğalmış ya. Bu ne, şaka mı bu? Ya yine pil yok ya. Bak bu kadar, bu kadar bunu itecek kadar gücümüz var. Al! Lan saklandım yanlışlıkla. Kimden saklanacağım bu oğlum? Kimse yok ki. Ne diyorsun, ne diyorsun, al. Açtım kapıyı. Ya aç dedin, açtım, dayak yiyorsun. Ne yapayım? Hiç sıkıntı yok. Bizi kimse yakalayamaz bu saatten sonra. Ya bu ses niye geliyor ya? Ne oluyor be? Lan ne kapatıyorsun kapıyı ibne? Ya. Yine geldik karanlık bir yere ya. Ama bizde hiç korku olmadığı için arkadaşlar biliyorsunuz bizi. Yani namımızı saldık bu hastaneye. Pilimizi de bulduk. Ananı! Dostum sen orospu çocukluğunda çığır aç. Eee? Kelepçeleri nasıl açacağım? Ya! <laughs> Kaçtık kaçtık, sıkıntı yok. Bu lavuk bir daha bizi yakalayamaz. Bence kolay bir kaçıştı. Bir daha da önümüze çıkamaz bu lavuk bizim ya. Çön ya, ben yemin ediyorum. Yapacağınız oyunu sikim. Bulmaca mı oynuyorum ben ya? Tövbe estağfurullah. Bu ne? Heh be. Ha geliyor. Evet. Kolaydı. Easy. Was easy. Aç lan kapıyı. Ver lan pili. Yine kim niye kapıyı vuruyor ya? <gasps> Uç! Ah! Lan fırına attı adam beni. Uç! Enayim. <laughs> Ulan bu yumrukları adama atsak ya, adamın burnunu kırarım amına koyayım. otuz kilo bir şey zaten. Zargana.
Çılgın bir de bizim yandığımızı mı sanıyor şu an? Nasıl çıkacağım lan? Heh. Ya bilmece mi oynuyoruz be yarrak, bu ne ya? Gözüm kararıyor lan, ne olur. Ah ah piç. Git lan. Ya kodumun sapı bak hala elinde şey çalıştıra çalıştıra geliyor. Pili de bitmiyor amına koyayım. Bizim kameranınki on saniyede bitiyor. Ya oğlum. Götüne sok onu, götüne. Hayır. Adam geliyor. Geçebilir mi lan buradan? Ezik. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan içeride? Kardeşim ben siz devam edin. Aç lan kapıyı. Ananı. Ya ab siktir git oğlum. Kodumun sapı. Of. Of. Hayır. Oh no. Oh. Nereden biliyorum buraya düştüm yavşak? Bak yine ne oluyor ya? Ama bırak koyayım bak sikerim seni ha, yeter lan. Nasıl öyle çıkıyor her seferinde ya? Gel gel gel. Hop. Anlı şanlı Türk fake'i. Türk faker izleyenleri coşturuyor. Gaz odası diyor. Gaz odası. Ya kamera şakası mı bu? Hayırdır oğlum? Amına buraya da mı geldin? Ya taş. O ne lan? Ee? Amına koyayım. Nereye gittiğimi de görmüyorum zaten. Kalpten gideceğim şimdi ama. Tamam, atlasana.
Ne oluyor ya? Ananın... Ne yapıyor oğlum bunlar? Deliler de iyice kafayı yemişler ama. Aç gerizekalı kapıyı. Aç aç. Ya kaçacağım mı ya? Bana saldırırsan seni var ya. Lan niye açmadın kapıyı? Atla amına. Hayırdır kardeşim? Ah! Hayırdır kardeşim? Yine mi geldin? Bunlar da havalı amına koyayım. Yürüyerek geliyor. Ananı sikeyim, kafa geldi üstüme. Oğlum siz mal mısınız lan? Siktir git. Siktirin gidin lan. Hepsi birbirinden deli ya. <gasps> Bu çocuğu. Evet yine çıplak insanlar koşuyor. Çok normal. Bulunduğumuz ortama göre. Piçler kapıyı kapattı. Ya kapatma işte galiba. Burada mı ha? Oh be. Güzel bir şekilde radyomuzu kullan. Lan ah. Bak senin amına ko. Oh.
Waylon Park, you couldn't just... couldn't just keep your mouth shut.
Kimseler duymasın.
Bu ne lan?
İçimde sen varsın.
Aa!
Ben yokum ya şimdi o gözler.
Hani sen ölmüştün ya? Ya kapat kapıyı, kapat yavşak. Ne oluyor lan burada? Eğer benim üstüme atlarsan senin gözlerini oyarım. Ne okudum Rah rahip? Rahip? Rah. Kardeşim hiçbir şeyi, hiçbirinizi umursamıyorum. Motherfucker falan ayıp oluyor ama kardeşim bak. Ben hümanist bir insanım. Lan ben değilim. Ben onlardan değil. Orospu çocuğu.